Dış e, gündeme geldiğimizde Zeynep, Ukrayna en başta olmaya devam ediyor. E, Cuma günü yedi yüz yirmi beş milyon dolarlık yeni Ukrayna paketi açıklandı askeri olarak. Ama bu hafta gözler Rusya'ya muhtemel yeni yaptırımların olma ihtimali konuşulduğunu söyleyebilirim. Bilhassa alüminyum, bakır olmak üzere bu e, sektörlerde yaptırım e, konusu çok gündemdeydi Washington D C'de geçen hafta. Aynı şekilde Biden yönetiminin Suudi Arabistan'la ilişkileri tekrar revize etmek için Başkan Biden'ın kongre üyeleriyle görüşmesi bekleniyor. Bilhassa OPEC artı üyelerinin aldığı karar Biden yönetiminde sert tepki yaratmıştı. Ve son olarak da Çin, Çin Komünist Partisi'nin kongresine Biden yönetimi yakın olarak takip ediyor. Bilhassa A B D ile Çin arasında Tayvan gerginliği, e, ticaret konusundaki haksız rekabet olmak üzere e, Çin'in attığı adımlar e, Başkan Biden yönetimini e, çok endişe ettiriyordu. O nedenle Biden'ın son dönemde hatırlanacağı üzere çip piyasası olmak üzere Çin'e karşı da adımlar var. Ama Çin liderinin, Çin'in yaptığı açıklamalar da Washington D C'den yakın olarak takip edildiğini belirtebilirim. Ve son olarak aslında sıcak bir gelişmeydi. Wall Street Journal ekonomistlerinin enflasyon ve Fed'in kararları ile ilgili bazı yeni anket sonuçları e, gündeme geldi. Bilhassa iki bin yirmi üç yılında Amerika'nın resesyona gireceğiyle ilgili bir anket sonucu yayınlandı. yüzde altmış üçü Wall Street Journal e, ekonomistlerinin A B D'nin e, resesyona gireceğiyle ilgili sonucunu görebiliriz. Ondan dolayı bilhassa ilk iki çeyrekte iki bin yirmi üçte e, ekonomik daralmanın olacağı beklentisi var. O nedenle A B D'de gündem resesyon olur mu tartışmaları, ekonomi ve enflasyonla mücadele ve Fed'in bir iki Kasım'da yapacağı toplantıya çevrilmiş durumda.
Ciner Medya Grubu Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Ali Çınar, çok teşekkür ederiz aktardığın haberler için. Elbette Çin'in Amerika